Bu videoda L'Oreal'in tekli farlarını ve ayrıca da bu makaron serisinin 6 rujunu denediğimi göreceksiniz. Hem de fikirlerimi de öğrenmiş olacaksınız. 13 tane far, 6 tane ruj unutmayın. Eğer hazırsanız videoya geçelim. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Diğdem. Bugün görmüş olduğunuz üzere elimde hem farlar var hem de rujlar. <laughs> Şimdi ilk önce bu tekli farlardan deneyeceğim. Hem yakın çekim göreceksiniz hem de renklerden bahsedeceğiz biraz, yapılarından falan. Evet, ilk renkle başlayalım. Olarak Persistence ismindeki bu pembe far var. Ben bu pembe farı bayağı beğendim. Bu arada L'Oreal'in bütün farları elle uygulamak için çok uygun. Yani elle sürüp sonra ben fırçayla dağıtmayı tercih ediyorum açıkçası. Ve çok daha güzel durduğunu düşünüyorum. O yüzden eğer ki özellikle makyaja yeni başlıyorsanız bence bu seriden mutlaka bir renk edinin. Ve bu videoda size o rengi belki de hani gidip denemeden, ki öyle bir şansımız yok şu anda karantinada olduğumuz için. Bu videoda yani görüp bu sefer online olarak <laughs> sipariş verebilirsiniz belki. Böyle bir dönemde böyle bir videonun yararlı olacağını düşündüğüm için yaptım. Umarım beğeniyorsunuzdur videoyu. Daha başlamadık ama eğer beğendiyseniz de lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Bu Persistence ismindeki renkten başlayacağız. Bu çok güzel bir pembe. Yani içinde ışıltılar var ama böyle aşırı değil. Beyaza dönük ışıltılar var. Sonra ikinci renk olarak ise elimde Ruler. Bu ruler'ı gerçekten böyle makyajlarımda kullandığımda göz patlıyor. Özellikle renkli gözlüyseniz, hele ki yeşil gözlüyseniz bence mavilere de yakışır ama mavilere daha çok turuncu tonlar. Mavilere yakışacak rengi de söyleyeceğim, kahvelere yakışacak rengi de söyleyeceğim ama özellikle gözleriniz yeşil renkse bu renkle gözleriniz çok daha ortaya çıkacak. Böyle içine siyah bir kalem ya da siyah bir eyeliner ya da hafif siyah far böyle kirpik diplerine sürüp smoky bir göz makyajı yaparsanız bu renkle çok çok güzel duracağına inanıyorum. Yani bu renk benim favorim. Yeşil gözlü biri olarak bu renk benim koleksiyon arasından favorim. Şimdi diğer üçüncü rengimize geçiyoruz. Bu ise Stunner. Stunner gerçekten ismi gibi bayağı güzel bir renk. Bu da böyle bildiğiniz pembe ama bunun da içinde yine ışıltılar var. Bu daha çok böyle bebek pembesi. Bebek pembesi, diğeri daha böyle mercandı ilk gösterdiğim pembe. Bu ise daha bebek pembesi. Bu da mavi gözlü sarışın kadınlarda müthiş duran bir renk bence. Bilmiyorum katılıyor musunuz ama eğer sarışınsanız mavi gözlü olmanıza bile gerek yok. Bu rengi sürdüğünüzde teninizle ve saçınızla çok bir bütün olduğunu düşünüyorum. Yani bu bebek sarısı bana pek fazla yakışmıyor. Sapsarı olsaydı saçlarım elimden düşürmeyeceğim bir renk olurdu. Dördüncü rengimiz ise Extraordinary.
Extraordinary aslında ilk renkle böyle biraz ilk kabında durduğunu dedim ama aynı renkler mi falan hatta ayırt bile edemedim. Bunun tamamen ışıltılarının sapsarı olduğunu görüyorum. Yani ilk renk ışıltıları biraz daha beyazdı, hatta bembeyazdı. Bunda ise sapsarı. Bunu da ben şöyle, bunu böyle koleksiyonumda hep aklımda, eğer biraz bronz renk olursam direkt elime alacağım, süreceğim renk bu olacak. Bronz tenli kadınlara ya da esmer kadınlara bence bu renk çok güzel olacağını düşünüyorum. İçinde de sarı ışıltılar var. Benim için böyle sarı altın renkler hep böyle ne bileyim yazı hatırlatır, ıslak bir makyaj ve şunu gözünüzde bir düşünün, bir hayal edin. Bence müthiş bir renk. Özellikle yaz için, özellikle bronz ten için. Bu da dördüncü rengimizdi. Excessive ismindeki bu renk bayağı bildiğiniz, bayağı iddialı olan bir sarı. Bilmiyorum, benim için sarı hiçbir zaman elime almadığım bir renkti. Ta ki hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Maybelline'in bir tane paleti var. Lemonade, Strawberry Lemonade miydi? Tam olarak Lemonade Diesel. Tam olarak şu an ismi aklımda değil ama böyle içinde hem sarılar hem de pembelerin olduğu bir paletti. Yani onu ilk olarak kullandığımda değil mi falan, oradaki sarıyla başladı benim sarıyla olan maceram aslında. Ve ondan sonra da devam etti. Sarıya bir kere <laughs> bulaşınca arkası geliyor gerçekten. Ve kışın o kazakla o farı uydurma modasında sarı benim favori rengimdi. Aynı şekilde bunu yazın da yapabiliriz. Yani bunun yazı kışı yok ama kışın yaptığım için söylüyorum. Altıncı renk olarak bildiğiniz bembeyaz bir farla geldik. Bu farın ismi de Mogul ismindeki bu far. Bayağı tebeşir beyazı, yani beyaz beyaz. Highlighter olarak kullanırsam bu bana bayağı bembeyaz kaçacak. O yüzden kaş altıma, göz pınarıma sürdüğümde bir tuhaf duruyor renk olarak. Ama eğer bembeyaz tenliyseniz, ben biraz buğday tenliyim diye belki bu bana uymadı. Ama eğer beyaz tenliyseniz bu seveceğiniz bir highlighter olabilir diye düşünüyorum. Şimdi ise sıra 7. rengimizde. Bu rengi gerçekten ekstra buluyorum. İsmi Ekstra. Çok güzel bir renk. Yani hep yazdan bahsediyorum. Yazın gelme heyecanı. Gerçi ne kadar var artık, ne kadar kaldı <laughs> o heyecan bilmiyorum ama dediğim gibi yazın sarıları seven bir insan olarak bu sefer de Loreal sıcak bir sarı yaptı. Sarı da böyle bir kahveye kaçan sarı, altın sarısı. Buğday tenliyseniz de sarı saçlıysanız, yeşil gözlüyseniz bütün herkesin seveceği bir sarı. Bayağı güzel bir sarı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ise diğer bir renk olarak 7, 8 miydi? Evet, 8, 9, 10. Evet, 8. renk. <laughs> Ve ise Unsurprise isimli bu renk gerçekten çok güzel ve şu zamana kadar kullandıklarımın hepsinde bir ışıltı vardı içerisinde ama bu tamamen mat, sıfır ışıltı taşıyor. Sadece mat. Bilmiyorum ama yani mat çok zor. Işıltılı farlar farkındaysanız her marka bir türlü yapabiliyor ama mata gelince Yani hep böyle bir sorun yaşıyoruz. Ama bence ben bu matı çok sevdim. Bilmiyorum, benim kuru gözlerimde genelde ben matı sürerken böyle çok tedirgin olan bir insanım ama bunu sürerken bunu direkt alıyorum. Çünkü hiç öyle kurutmayan, çok güzel. Hatta ben ışıltılardan çok bu matın performansını çok beğendim. Dediğim gibi matları yapmak, yani her marka matları yapamıyor diye düşünüyorum. En azından ben memnun kalmıyorum. Mat bir renk sürdüğümde çok kurudurduğu için üzerine ışıltı geçiyorum. Gözlerimde egzama olduğu için benim için böyle çok önemli mat olması, ışıltı olması. Hep böyle bunlara bakarım. Hep bunları incelerim. Unsurprise gerçekten mat olarak çok çok beğendiğim bir far oldu. Böyle yavru ağzı çok açık bir pembe. Bunu da böyle elinizle, ya bütün bu farlar hepsi elle sürmeye uygun. Gerçekten hiçbir fırçaya gerek yok. Ama benim yapmış olduğum şey mat da olsa, farda ışıltı da olsa ilk elimle sürüyorum. Karıştırırken herhangi bir karıştırma fırçasını alıyorum ve köşelerine, kenarlarına o şekilde dağıtıyorum. Karıştırdıktan sonra yani hafif öyle yoğunluğu buraya vermek için tekrardan fara elimi batırıp tekrar üzerinden geçip bu sefer çok çok az dokunmakla dokunmamak arasında yine fırçayla geçiyorum ve bu şekilde tamamlıyorum makyajı. Matta da böyle yapıyorum. Işıltılı farlarında da. Bunu da söyledikten sonra şimdi artık 10. rengimize geçiyoruz. Bu ise Freshest. Bu da çok güzel bir renk. Gerçekten yani koyu bordo rengi. Bu da ikinci bir matımız koleksiyonda. İkinci bir mat rengi. Bilmiyorum, matlara karşı benim böyle beni heyecanlandırıyor. Bunda da mesela yani bunu sadece şu şekilde sürdükten sonra gözün içine dışına siyah boyayıp ya da yine kirpik diplerine siyah bir farla onun için çok çok uygun diye düşünüyorum. Hele ki bence hani smoky makyajlarda, yani buğulu makyajlar matla yapıldığında bana kalırsa daha güzel duruyor. Şimdi ise Ruthless isimli bu mavi, gök mavisi renginde sıra. Eğer bu gök mavisi renginde olan makyajımı izlemek isterseniz hemen yukarı basarak izleyebilirsiniz. Bunu L'Oreal'in yine bir eyeliner ile tamamladım. Lacivert, yani maviyi seven biriyseniz bu maviyi mutlaka deneyin derim. Çünkü yani gök mavisi ve uygulaması çok kolay, dağılımı çok kolay ve bu ayrıntılı video bu kanalda var. O yüzden mutlaka tıklayarak izleyin eğer maviyi seviyorsanız benim gibi. Şimdi 12. renkte sıra. Ben bu rengi çok komik, Influence isimli bu rengi. Bayağı uzun bir süre kutusuna bakarak dedim, aa bu siyah çok güzel, aa siyah siyah. Halbuki siyah değilmiş. Yani elime şöyle <laughs> yaptıktan sonra bunun bayağı kopkoyu bir yeşil olduğunu fark ettim ve inanın daha çok sevindim. Çünkü bu farlar bence yani birbirleriyle karışmaya okey bir tık zor oluyor ama karışıyor. Ama bence bu farların amacı tek başına kullanmak. Yani Eğer makyaja yeni başlıyorsam, eğer ki farları karıştırmakta zorlanıyorsam herhangi sevdiğim bir rengi alıp direkt parmağımla uygulayıp çıkabileceğim bir koleksiyon olmuş. Yani yeni başlayanlar için bu koleksiyon mutlaka denenmesi gereken bir koleksiyon. Diğer bir rengimiz ise Iconic. Eğer mavi seviyorsanız bu maviyle yani o gece makyajlarını parıl parıl parlayacak. Gerçekten böyle nasıl söyleyeyim, parlament mavisi değil de nasıl bir mavi bu? Eğer ki koyu makyajı seviyorsanız bunu böyle parmağınızla sürüp hafif fırçayla dağıtıp bir kirpikle, yani inanın çok çok uğraşılmış bir makyaj gibi duracağından eminim. Bu arada söylemeyi unuttum. Bundan bir önce denediğim yeşil ise o koyu renk, koyu yeşil dediğim renk ise mattı. Bu da parlak. Bu da son farımızdı. Düşürdüğüm bir renk var. Onu atlamışım maalesef. O yüzden tekrardan geri döndüm. <laughs> Belki de bu yüzden yanlış saymış olabilirim bile. Düşürdüğüm için görmemişim ama bu rengi mutlaka söylemem gerekiyordu. Şu anda şu makyajımda görmüş olduğunuz, yani şu an kullandığım makyajda da bunu sürdüm. İlk olarak elime aldım ve şöyle parmağımla sürüp fırçayla dağıttım. Sonra tekrar parmağımla geçtim. Bu da bayağı mat bir renk. Force isminde kahverengi. Yani kızıl bir kahverengi değil aslında. Orta derecede, yani sıcak soğukluk arasında ortaya koyarım ben bunu. Gayet güzel bir kahverengi. Ve bunu da şöyle söyleyeyim, hani normalde hep geçiş rengi deriz ya. Yani herhangi başka bir palet kullanıyorsanız bile ben öyle yapıyorum. Bunu sürüyorum mesela, sonra başka paletteki renklerle karıştırıyorum. Ama bu geçiş rengi olarak kalıyor. Çünkü o kadar güzel dağılıyor, o kadar güzel dağılıyor ki. Ve bu kuru gözlerim içinde çok çok güzel duruyor. Bayağı beğenerek kullandığım için bu rengi atlamadığıma ve yere düşürdükten sonra gördüğüm için çok teşekkür ederim. Çünkü bu rengi atlasaydım çok üzülürdüm. Şimdi artık hazırsanız rujlara geçelim. Bu rujları sürerken yememek gerçekten elde değil. Harika kokuyorlar. Yani her biri çok çok güzel kokuyor. Her biri değişik kokuyor ve hepsi çok güzel kokuyor. Yani sürdükten sonra yiyebilirim. Bu arada ben Ikea'ya gitmiştim ve Ikea'da sabahtan akşama kadar bu koleksiyondaki bir ruju sürmüştüm. Eğer görmek istiyorsanız hemen yine tıklayarak izleyebilirsiniz. Çünkü bütün gün dudağımda kaldı. Bana mısın demedi. Hiçbir şekilde bozulmadı. Yemek yedim. Yani biraz hafif çatlamalar oldu ama inanın müthiş bir performans gösterdi. Bütün gün süper bir şekilde dudağımda durdu. O yüzden bu koleksiyon, yani denedim, bütün günde denediğim için çok mutluyum. Çünkü genelde hani gece ne bileyim 2-3 saat tutarsınız. Ikea'da girdiniz mi çıkmak bilmediğiniz için bayağı uzun bir gün geçirdim rujla. O yüzden yani hani denedim. Evet, kesinlikle gördüm ve anlatıyorum tarzı konuşuyorum. Çünkü denediğim bir şey bütün gün. Renkler güzel ama renkler bana çok yakışacağını düşünmüyorum. Yani en azından şu anda en sevdiğim Yani yakışacağını düşündüğüm bir renkle başlayayım. 824 isimli bu renk. Bu renk çok güzel. İnanılmaz derecede pigmentli bir ruj. Gerçekten yani tek seferde bütün dudağıma yetti ve çok güzel duruyor bence. 134. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da çok güzel kokuyor. Bu da böyle kiremit rengi. Yani diğeri daha turuncu turuncu. Bu da daha böyle kırmızı turuncu. Yani herkese yakışabilecek koyulukta bir renk olduğu için beğendim açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hangisi favoriniz? Bana bunları yorumlarda yazarsanız sohbet havasında olur yorumlar. Benim en sevdiğim şey sohbet etmek. Özellikle makyajla ilgili. Gayet güzel bir renk. Bence herkesin de sevebileceği bir renk. Pigmenti de aynı şekilde bir kere daldırıp sürdüm. O kadar pigmentli rujlar ki tek seferde bütün dudağı sürmüş oluyorum. Bu da demek oluyor ki ömürleri uzun bu rujların. Yani verdiğiniz paraya değiyor demek oluyor bence. Şimdi geçelim üçüncü rengimize. 242 Candyman isimli. Bu üçüncü rengimiz ise Instagram'da hani sadece dudağımı gördüğünüz için herkes böyle çok yakışmış, çok yakışmış, çok güzel renk falan dediler. Ben dudağımda evet çok güzel duruyordu ama aynaya baktığımda böyle şoka girdim. Çünkü o kadar yakıştırmadım ki kendime. Ya bu renk güzel mi? Suratımda çok kötü duruyor falan oldum. Bayağı soluk böyle mora kaçan lila rengi tarzı böyle bir renk ama yani evet kabında çok güzel. Kokusu müthiş ama ben kendime hiç yakıştıramadım. Siz de görün isterim. Bu sefer ikinci kere batırdım rujumu. Ama bu çok normal. Açık renklerde bir tık daha zordur. Yani koyu renklerde pigment daha fazla olabilir. Daha kapatıcılığı yüksek olabilir ama açık renklerde bu çok normal. İkinci kere batırıp sürmek. Ama yine de ben atlamadan size de söylemek istiyorum. Bunun kokusu için sürüp gezebilirim her ne kadar yakışmadığını düşünsem de. İnanın bana kokusu o kadar güzel ki anlatamam. Ama renk bana göre mi değil. Ama eğer beni izleyen varsa böyle açık tenli bembeyaz kızlar, bu renk onların rengi. Yani açık tenliyse kişi çok çok yakışır bu renk diye düşünüyorum. Ama bana olmadı. Sırada ise şu kahverengiyi hemen yapalım da çıksın. Ya ben kendime kahverengi hiçbir zaman yakıştıramamışımdır. Ama bilmiyorum, son zamanlarda böyle bazı kahverengiler var böyle elim gidiyor ve yakıştığını da düşünüyorum. Ama genelde belki sıcak tonda kahverengiler. Şu an komşunun çocuğunun bağırdığını duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Evet, bu renk aslında gözümle, yani gözümdeki farla çok güzel uyduğunu düşünüyorum. İkisi de bayağı aynı ton. Bazen hani zıt renkler değil de aynı tonları sürünce dudakla göze, bilmiyorum yani aynı, tam olarak aynı değil ama bir esinti olarak aynı. Bilmiyorum, bazen hoşuma gidiyor, bazen ise bana çok demode geliyor. Bugün hoşuma gitti aslında ama Neyse. Söylemek istedim sadece. Sıcak tonda bir kahverengi ruj ve çok da güzel. Eğer kahverengi seviyorsanız sizin favori renginiz bu olabilir diye düşünüyorum. Ben bunu biraz taşırarak sürdüm anlamadan. O yüzden hemen çıkaralım. Diğer renge geçelim. Diğer rengimiz ise 822. Gördüğünüz gibi bunu böyle uygulama çubuğu çok güzel. Yani ucu ince gelmesi bence müthiş bir artı artı artı. Malum likit ruj sürdüğünüzde kalıcı likit ruj sürmenin amacı zaten bütün gün kalması. O yüzden kalem sürmüyorsunuz. Bildiğiniz bununla bayağı dudağınıza şekil verdiğiniz için hem dikkatli hem de kolay olması lazım çubuğun ki bunu yapabilin. Yani her ne kadar dikkat olsa da bazı likit rujlar var. Evet, performansı çok güzel ama uygulama çubuğu o kadar kötü ki fırçayla uygulamak zorunda kalıyorum. Yani ama bunda bayağı fırçası çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz. Bu renk bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ben bu rengi yakın çekim yaptığımda Instagram için bu kadar güzel olduğunu fark etmemiştim açıkçası. Koyu bir roz rengi ve böyle gördüğünüz gibi bence buğday tenlere de yakışacak ama beyaz tenlere de yakışacak bir renk. Yani tam böyle ortada bir renk olduğu için çok güzel bir renk olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık son renge geçmenin zamanı geldi. Keşke bu renkle bitiriyor olsaydım ama maalesef comfort zone'umdan çıkaracak bir renk, böyle ışıl ışıl <laughs> parlak bir renkle son vereceğim. O yüzden kötü olacak benim açımdan ama olsun. Bilmiyorum, gözümde her rengi taşırken okey olabilirim. Hani hiç bana zor gelmez. Hatta bütün gün bile kalabilir gözümde ama dudağım hiç öyle değil. Dudağımda eğer sevmediğim, yakışmadığını düşündüğüm bir renk varsa hemen çıkartmak istiyorum açıkçası. Çünkü gerçekten kötü gösteriyor. Göz bence her rengi kaldırıyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Ama dediğim gibi dudak böyle benim için bazı renkler var, böyle anında silmek istiyorum. Hatta bazılarını göstermek bile istemiyorum yani. Galiba şu son rengi öyle olacak diye hissediyorum 820'sinde. Eğer mor seviyorsanız bu renk belki de sizin favoriniz olacaktır diye düşünüyorum. Hangi renkleri beğendiniz? Hangisini bana yakıştırdınız? Hangisini siz kendinize yakıştırdınız? Bana bunları belirtirseniz çok sevinirim. Bu videoyu çekmemdeki amaç hani malum çıkamadığımız günlerde, bu Gratis'e Watsons'a gidemediğimiz, deneyemediğimiz günlerde böyle bir video ayarladım ki siz de görmüş olun, hani denemiş kadar olun istedim. O yüzden hem yakın çekim yaptım hem uzak çekim yaptım. Bayağı uğraştığım bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir ve tabii ki de eğer beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ve haftanın tam 3 günü beraberiz. Bu tarz videolar, makyaj videoları, vloglar bu kanalda tam 3 gün beraberiz. Eğer kaçırmak istemiyorsanız lütfen abone olun. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.